Kanser korunulabilen bir hastalık, önlenebilen bir hastalık. D N A şifresi bir kanserojene maruz kaldı, bozuldu ve biz kanser olduk diye bir şey yok. Çünkü orada arada bedenin buna karşı basamak basamak savunma mekanizmaları var. Her gün kanserleşmeye adım atıyor birkaç hücremiz. Bu ne demek? Mutasyon dediğimiz D N A'larımızda tehlikeli bir genetik değişim olabiliyor. Teflon tava kanserojen. Evet, çizik tava daha kanserojen ama biz neden her teflon tavada yemek yediğimizde kanser olmuyoruz? Çok şükür iyi ki olmuyoruz. Bedenimizde D N A tamir mekanizmaları var. Tabiatta da insan bedenindeki D N A tamir mekanizmaları aktive eden, artıran, çalışmasını sağlayan, tetikleyen baharatlar, meyveler, sebzeler var. Biz mutfağımızı kansere karşı koruyucu bir kimya laboratuvarı gibi kullanabiliriz. O zaman yediğimiz besinler bizi sadece beslemez, aynı zamanda korur. Nasıl? Buna en güzel örnek zerdeçaldır. Artık zerdeçalın birçok kansere karşı koruyucu etkinliği olduğunu hepimiz biliyoruz. Zeytinyağı, karabiber, zerdeçal birbirinin etkinliğini nasıl artırıyor? Yoğurt içerisinde değil, ısıl işlemle artırıyor. Çorbada kaynatacağız bunları. Zerdeçal zeytinyağında çözülen bir madde. Evet, karabiberle etkinliği artıyor ama ısıl işlemle artıyor. Bakın, bir kimya kuralını mutfağımızda uyguladığımızda bir baharatı ilaç haline getirebiliyoruz. Ne demiştik kural? Zeytinyağı, karabiber, zerdeçal. Üçünü birleştireceğiz. Mercimeğimizi iyice pişirdikten sonra son on dakikasında içerisine zeytinyağı, karabiber ve zerdeçal eklersiniz. Bir tatlı kaşığı zerdeçal, yarım tatlı kaşığı karabiber, şu iki üç çorba kaşığı zeytinyağı da yeterli. Bayağı şöyle beş on dakika kaynayacak, mümkünse kısık ateşte kaynayacak. İşte o basit bir çorbayı ilaç haline getirebileceğiz. Kanserden koruma özelliği bu üçlünün kanıtlanmış. Biz bunu mercimek çorbasına da koysak kanserden koruyor. Balık çorbasına da koysak, tarhana çorbasına da koysak. Haftada en az iki gün tüketelim. Mesela hardal. Hardal içerisinde çok önemli bir takım moleküller var. Vücutta kanserleşmeye adım atan hücreleri intihara göndermek denen apoptoz sistemini artıran maddeler var. Hem sarı hardalda var hem siyah hardalda. Sülforafan grubu bileşikler var içerisinde. Bunlar lahana grubunda da var. Benim midemi yakıyor diyen işte salatasına biraz mor lahana ekleyebilir, biraz siyah havuç rendeleyebilir veya lahana turşusu yiyebilir. Turşu yaparken bile bazı kurallara, kimya kurallarına dikkat ettiğimizde o turşu bir ilaç besin oluyor. Etmezsek, dikkat etmezsek tam tersi o turşu zehir olabiliyor. Benim anneannem ne yapardı mesela? Kocaman e, küplere, hatta küp yine iyi bidonlara, naylon bidonlara kurulurdu. Üzeri küflenirdi tabii o kadar çok Havaya maruz kalmadan tüketilmesi mümkün değil ve şöyle kaşıkla o bertaraf biraz kenara kaşıkla itilip alttan o turşular alınırdı. Bu çok yanlış çünkü o üzerinde biriken o ince beyaz tabaka, küf tabakası aflatoksin dediğimiz kansere neden olduğunu artık bilimsel olarak bildiğimiz bir tehlikeli molekül içeriyor. Tam tersi küçücük cam kavanozlarda açıldığı an tüketilecek şekilde yapmak gerekiyor turşuları. Şifa olması için tek şart bu değil. Bir, kullandığımız sebzelerin tazeliği ve kalitesi. İki, kullandığımız sirkenin kalitesi. Sirkenin kendisi bir ilaç besin çünkü. Gerçek, organik, doğal yöntemlerle yapılmış sirke ki illa evde yapmamız gerekmiyor. Organik sertifikalı markalara güvenebiliriz. İyi kalitede bir sirke içerdiği bir takım organik asitlerle, bir takım faydalı meyve asitleriyle bizi koruyor. Mide kanseri, bağırsak kanseri, hatta karaciğer kanserine karşı sirke asitlerinin koruduğuna dair ciddi bilimsel veriler var elimizde. Sarımsak mesela yeni nesil turşulara kokuyor diye sarımsak eklenmiyor biliyorsunuz. Evet, kokmak istemediğimiz zamanlar olabilir. O zaman hiç turşu yememeyi tercih edebiliriz. Ama bir turşunun şifa özelliğine sahip olabilmesi için sarımsak olmazsa olmazlardan. Bolca sarımsak koyup ikiye keserek veya tüm tüm sirkeyle buluşturacağız. O sarımsak ikiye kestiğimizde o yüzeyden sarımsaktaki allisin gibi birçok yine faydalı e, flavonoid gibi madde oradan sirkeye geçecek. Kaya tuzu kullanacağız, doğal tuz kullanacağız. Yine e, önemli kurallardan bir tanesi bu. Gerisi ilaç molekül özelliği olan sebzeleri buluşturmak. Bir, lahana. Bütün lahanalarda sülforafan grubu kanser hücrelerini adeta daha tabağımızda kovalamaya başlayan, şelasyon dediğimiz kimyasal bağlarla birçok kanserojen maddeyi bağlayıp, bağlayınca ne oluyor? Daha büyük bir molekül oluyor ve dışkıyla atılıyor, kana karışamıyor. Daha tabağımızda kanser koruması yapan maddeler var lahanada. Üstelik turşu olunca, lahana çorbası olunca gitmiyor veya lahana sarması olunca gitmiyor bunlar. Bedenimiz o kadar çalışkan ki her gün, her an, her yemekte kanser savaşını yapıyor. Çok fazla tüketmeye gerek yok. Bir öğünde bir iki parça yeterli kanserojen maddeleri bağlamak için. Kırmızı pancar mutlaka turşularınızın olmazsa olmazı olmalı bence. Kanser savaşçısı maddeler var kırmızı pancarda. Kırmızı pancarda aynı zamanda damar koruyucu maddeler var. Damar koruduğunuzda aslında bütün vücudu korursunuz. Bu da çok önemli. Kalp damar hastalıkları için de çok önemli bir fonksiyonel gıda ilaç besindir kırmızı pancar. Özel bir mide rahatsızlığınız yoksa mutlaka acı biber olacak. Çünkü acı biberde kapsain ve kapsaisin adlı iki tane kanser savaşçısı molekül var.
Kapsain ve kapsaisin dilimizi yakan maddedir. Dolayısıyla pişince de acısı gitmiyor, turşuda da acısı gitmiyorsa kapsain ve kapsaisin gitmez. O dilimizi yakan şey aslında hücre kültürlerinde kanser hücrelerini de apoptoz dediğimiz hücre intiharına gönderiyor. Üstelik kontrollü çalışmaları da, örneğin meme kanseri çalışmasında normal meme hücrelerini hücre intiharına göndermezken meme kanseri hücrelerini gönderiyor. Bu kadar seçici bir etkisi de var. Dolayısıyla acı biber hayatımızda olacak. Suyuna da geçtiği için o turşu suyunu da şifalı hale getirmiş oluyor. Acı biberimizi de mutlaka ekliyoruz turşumuza. Turşumuza bu kanser savaşçıları ekledikten sonra ister salatalık ekleyin, ister acur ekleyin, ister olmamış kavunlar ekleyin. İstediğiniz kadar farklı sebzeyi ekleyebilirsiniz. İşin güzelliği de burada zaten. Sizin eklediğiniz her sebze artık ilaç besin oluyor o turşuda. Şifalar olsun diyorum. Mesela bir öğünde hiçbir şey bulamadık. Bir kuru fasulye pilav yiyoruz. Kanserle savaşçı hiçbir şey yok. Eskilerin yaptığı gibi onun yanına bir kuru soğan kestiğimizde işte o öğünü kurtarmış oluyoruz. Kuru soğanda kersetin adlı bir ilaç molekül var. Bir dönem kersetinin kapsülleri, tabletleri kullanıldı ilaç olarak. Çünkü kansere karşı savaştığı, birçok kanser türüne karşı savaştığı hücre kültürlerinde gösterildi. Ama kersetin o Türk mutfağının ünlü e, tencerenin dibinde soğan kavurmalarında ölüyor. Orada yok. Çiğ soğan olarak tükettiğimizde, işte kuru fasulye pilavın yanına tükettik, e, soğan salatası yaptık veya işte başka bir salatamıza, semizotu veya marul salatamıza halka halka kırmızı soğanımızı e, dilimledik. İşte o zaman o salata, o öğün ilaç besin haline gelmiş oluyor ve o öğündeki, hatta belki de o gündeki kanser savaşımız tamamlanmış oluyor. Hele hele o soğan salatasına zeytinyağı, sızma zeytinyağı eklediğimizde soğandaki kersetinin de zeytinyağında çözünürlüğü ve biyoyararlanımı artıyor. İşte orada yine kimyayı kullanmış oluyoruz. Hele diğer bir ilaç molekülü olan sumak da eklersek bu salataya, sumaktaki D N A tamir mekanizmasını artıran maddeler ve D N A koruyucu maddelerle birlikte o salata ilaç haline gelmiş oluyor. Bulduğumuz kadar rengarenk soğan kullanalım. Beyaz soğan, kırmızı soğan, yeşil soğan, hepsini doğrayalım. Ama burada püf noktası şu. Doğrar doğramaz hemen zeytinyağı gezdirelim üzerine. O uçucu moleküller var ya, soğan doğrarken işte gözümüzü yaşartan e, moleküller, aslında şifanın çoğu da orada gizli. Ben ne yapıyorum? Bolca zeytinyağı Koyuyorum önce boş bir kaseye, sonra o kasenin üzerine doğruyorum. Doğradıkça şöyle bıçağın tersiyle kaseye doğru, zeytinyağının üzerine doğru ittiriyorum çabuk çabuk soğanları. Hatta o zeytinyağına önceden sumak koyduğunuzda sumaktaki gallik asit gibi birçok D N A tamir mekanizmalarını aktive eden molekül yine zeytinyağında çözülmüş oluyor. Üzerine de biraz nar ekşisi, taze limon, işte size ilaç besin. Tam tersi bunları kullanmazsak çöp haline de gelebiliyor. Nasıl? Çok görmüşsünüzdür soğanın dilimlenip de biraz suda bekletildiğini, acısı çıksın diye. Acısı çıkmasın, acısı çıkınca şifası da çıkıyor. Veya işte iyice yoğrulup öldürüldüğünü. Hayır, o soğan öldüğü zaman onun içerisindeki uçucu aromatik esansiyel maddeler de ölmüş, uçmuş oluyor. Hele hele üzerine bir de işte sulandırılmış limon suyuyla ayçiçek yağı eklediğinizde artık o soğan salatasının size bir faydası olması mümkün değil. Sadece lif almış olursunuz. Aynen yanlış turplarda ve turp salatalarında yapılıyor. Aslında çok güzel bir gelenek bizim ülkemizde, işte kebapçılarda, balıkçılarda hemen yanına turp gelmesi. Ama şöyle kafanızı uzatıp bir mutfaklarına baktığınızda şöyle kocaman bir şeylere, suyun içerisine turpların doğranıp o suyun içinde beklediklerini görürsünüz. Gerçekten de kebapçılarda yediğiniz turplar evde yediklerinizden hep daha güzeldir lezzet olarak. Çünkü onu bekletirler suda acısı çıksın diye. Hayır, acısı çıkmasın. Çünkü acısı çıkınca yine turpta aynı lahana grubunda olduğu gibi kanserojen maddeleri şelasyon dediğimiz o kimyasal bağlarla bağlayıp dışkıyla atılmasını sağlayan moleküllerin hepsi de suya geçmiş oluyor. Turbun ilaç besin olarak bize bir fayda vermesini sağlamak için bir, incecik soyacağız. İki, suda bekletmeyeceğiz. Hemen doğrar doğramaz yemeye çalışacağız. Cacığa veya salataları rendeleyebiliriz. Rendeledikten sonra da hemen salataysa zeytinyağıyla buluşturacağız. Cacıksa hemen yoğurtla buluşturacağız. Rendeledikten sonra da bekletmeyeceğiz. Peki bedenimizdeki bu sistemi bir şekilde bozduk ve kanser olduk. İş o zaman da bitmiyor. Kanser olan insan önce bir dünya başına yıkılmış gibi hissediyor. Bunlar benim değil, kanser hastalarının kendi ifadeleri. Evet, o anda ilk travmayı, ilk şoku yaşamak çok normal ama şunu düşünmelerini istiyorum kanser hastalarının. Bedenimizin buna karşı bir savunma mekanizması var ve kanser olduktan sonra da iş bitmiyor. Yani daha tedavi başlanmadan bile beden o kitlenin anormal olduğunu fark edip kanser olduktan sonra da mücadeleye devam ediyor. Kanserli dokunun içerisinde apoptoz dediğimiz o hücreleri hücre intiharına, ölüme gönderen sistem başlıyor ve biz kanserden kurtulana kadar devam ediyor. Onkoloğumuza, doktorumuza içimizdeki bir güç, beden aklı yardım ediyor. Ve biz bu gücü yine mutfağımızı kullanarak en maksimum şekilde kullanabiliriz.
Burada onkoloğumuz bizi uyaracak haklı olarak, işte nar gibi, greyfurt gibi bazı meyvelerin yasak olduğunu söyleyecek. Ama tedavi başladıktan sonra, kemoterapi gibi, akıllı ilaçlar gibi çok önemli tedaviler başladıktan sonra geçici bir süre bazı besinlerden, bazı baharatlardan uzak kalmanız gerekebiliyor. Greyfurt veya nar sizin kanser hastalığınıza kötü bir etkide bulunmaz, sizin kanserinizi azdırmaz. Kemoterapi alırken uzak durmanız gerekir. Çünkü nar da, greyfurt da aslında kendileri de ilaç besin olduğu için, karaciğerde aynı sistemi kullandığı için çeşitli etkileşimlerle kemoterapinin vücutta kalım süresini değiştirebiliyor. O yüzden haklı olarak onkoloğunuz kemoterapi döneminde bazı meyveleri, bazı bitkileri almanızı yasaklar, yasaklamak zorundadır. Bu dönemde doktorunuza sormadan hiçbir şey kullanmayın dememizin sebebi de odur. Meslek hayatımda çok fazla soru aldım. Kemoterapi alıyorum, kanser hastasıyım, kavun karpuz yiyebilir miyim, İşte meyvelerde şeker varmış, şeker kanseri besliyormuş diye. Şekerin kanseri beslediğine dair hiçbir bilimsel veri yok. Doktor hanım siz işte meyveler e, faydalı diyorsunuz ama ben bahçemdeki elmayı şeker içerdiği için korkumdan yiyemiyorum diyen insan gördüm ben. Gereksiz yasak zulümdür. Kanser hastasının proteinleri de yağları da şekerleri de, yani karbonhidrat dediğimiz bu üç e, besin öğesinin üçünü de dengeli bir şekilde alıp bu üçgeni fonksiyonel gıdalar, ilaç besinler dediğimiz vücuttan kanser hücrelerinin atılmasına yardımcı olan moleküllerle tamamlaması gerekir. Özet budur. Kuru fasulye pilav. Kuru fasulye iyi bir protein örneğidir, bitkisel proteindir. Yanına kaliteli bir yağ ile yaptığınız pilav hem yağ hem karbonhidrat örneğidir. Üçgeni tamamladık mı? Protein, karbonhidrat, yağ. Tamamladık. Onun yanına yediğimiz bir kuru soğan, kersetin ilaç besinle işte öğünü hem bizi besleyen hem kanserle savaşan öğünümüzü toparlamış olduk. Hamsi tava yanına salata. İşte hamside yine çok güzel hayvansal protein var. Salatamızda antioksidanlar var, zeytinyağımız var. İşte bu ikilinin üstüne kanser hastası bir fındıklı sütlacını da yiyebilir, bir dilim tahin helvasını da yiyebilir. Kuru fasulye pilav yiyip üstüne sütlaç yemeyeceğiz. Protein, yağ, karbonhidrat üçgeni yanında fonksiyonel, yani bizi iyileştiren gıdalarla buluşturacağız. Psikoimmünoloji bizim psikolojik tavırlarımızın bağışıklığa etkisi demek, yaşadıklarımızın değil. İşte bizi bu kanserden adım adım koruyan bağışıklık, psikolojimizde bazı sıkıntılar olduğunda, kendimizi çok köşeye sıkıştırdığımızda, çok baskı altında kaldığımızda bu çok kuvvetli bir travma olabilir veya mükemmelliyetçi kişilik dediğimiz gibi minik minik kuvvetli olmayan ama sürekli olabilir. Takıntılarımız gibi vesaire vesaire bizim psikolojik sistemimize yaptığımız baskılar aynı şekilde bağışıklık sistemine de baskı yapıyor ve iyileşmemizi engelliyor. Bazen kendi iyileşmemizi kendimiz engelleyebiliyoruz.
Aslında iyileşirken de önce kendimizi aradan çıkaracağız. Duygularımızı yaşayıp bırakıyor muyuz? Yoksa duygularımızın oyuncağı mı oluyoruz? Sorunlarımızı çözebildiğimiz kadar çözüp akışına mı bırakıyoruz? Yoksa sorunlarımız mı bizi idare ediyor? Geçmişe takılıyoruz, gelecek kaygısı yaşayıp şu anı yaşayamıyorsak anda kalmanın bağışıklığı da güçlendirdiğini bilmemiz gerekiyor. Bağışıklık şu anda çalışıyor. Ruhla beden bir bütün. Hastalıkların hepsinin birer ruhsal sebebi var. Bazen bir hastalık bize gelip ruhumuza kötü davrandığımızın haberini verebilir. Burada bir Çin tıbbı sözüyle bitirmek istiyorum. Der ki hastalıklar öğretmendir, kişi mesajı alırsa gider.